Altunizade Pazarı yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri e, bugüne kadar faaliyettedir. Böylece e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri hemen hemen her pazar günü bu İstanbul'un en eski ve en elit pazarı. Hem muhit olarak hem de gelen e, galerici ve e, kullanıcı kitlesi olarak diğer pazarlardan çok daha farklı. Burada hiçbir sorunlu araç ya da problemli e, ticaret olmaz. O yüzden diğer pazarlardan burası çok daha farklı. Burası bir pazar. Buraya her kesimden insanlar geliyor ve her kesimden otomobiller geliyor. Herkes bütçesine göre burada araçlar bulabilir. yüz bin liraya da, üç yüz bin liraya da ya da yirmi bin liraya da araç burada bulabilirsiniz. Zaten pazarın güzelliği de burada. Her kesime, e, her türlü araçla hitap edebiliyorsunuz. E, araç kredileri e, beş yaşına kadar veriliyor. Onun dışında krediler tüketici kredisi olarak veriliyor. E, beş yaşından büyük araçlarla ilgili e, krediler, e, galeriler kendi finansman şekillerini oluşturabiliyorlar ya da peşin alım gerçekleştiriyor müşteriler. Bizim İstanbul'un çeşitli pazarlarında standlarımız var. Ee, ama en elit pazar burası olduğu için ağırlığımız burada. Ee, sorunsuz ticaret yapmak istiyoruz, problemsiz araba satmak istiyoruz. O yüzden buradayız. Pazarın ağırlığının yüzde doksanı otomotiv firmalarıdır. Onun dışındakiler kullanıcılar şahsi bireysel araçlarını getiriyorlar. Araç başı kırk T L ücret ödüyorsunuz. Ee, çok aracınız varsa bir gün öncesinden bırakıyorsunuz. Ya da tek bireysel kullanıcısınız, kullanıcısınız pazar günü de e, gündüzden getirebiliyorsunuz.